Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamamen değil de biraz ekmiş olabiliriz. Boş ver. Bir şey olmaz sonradan. Ve bu da çıksın. Şu, buralara ekelim. Ondan sonra tarla yavaştan büyür yavaştan. Ondan sonra da biçeriz. Tamamlarız. Çık abi. Heh. Bugün de traktör almaya çalış yok. Araba alalım değil mi? Dur. Heh. Araba almaya çalışırız. İyi olur. Ufak tefek yardım olur belki. Ufak tefek şeyleri de kullanabiliriz belki. Araba da iyi olur. Tarlayı da ekmeye de az kaldı zaten. Şuradan gazeteyi alalım. Şuradaki dolu olanları boşaltalım. Evet, yani biraz kazanırız. Şu an bunu boşaltsak en çok neresi? Şöyle bir yer. Hadi dur. Çarpıya basamıyorum. Heh. Bakalım şöyle. Şurası herhalde. Değil mi?
Bu oyunda herhalde ekonomi var gibi. Şuradan. Buradan patates şimdi herhalde bazıları değer artıyor. Bazıları ki duruyor veya düşüyor falan var herhalde bu olay. Oyunda var herhalde bu olay gibi. Buradan boşalttım mı tamam. 39.000 İyi. Az kaldı zaten. Ondan sonra tamam. Bu bölümde değil de diğer bölümde de herhalde tarlamız büyür gibi. 12 yok, istemem. 12 dakikalığına doldurdum mu doldurdun demeye getiriyor. Nereye bağlı dedik? Ha, şöyle. Şuralarda mıydı? Nerede herhalde o? Dur. Şu karşıda.
Evet, 60.000 kaldı, 15.000. Tam 15.000 değil de 15.000'den az da 15.000 diyorum. Tam küsuratlı diyorum işte. Her neyse. Aldık galiba arabayı. Traktör satsam. Traktör satsam alıyorum aslında ama satmayacağım. Lazım oluyor. Bir de aynı fiyatta ne traktör vardı. Yok. Araba lazım bize. Niye az oldu? Az oldu. Herhalde şeyi bitti herhalde. Oradaki depo şeyi bitti herhalde. Neyse şu karşıda boşaltıyor. En çok ona aynen. Neyse. Buradan 15.000 gelir mi? Hadi. Gelmezmiş. Tamam. Bir dahakine gelir belki. Belki. Her neyse. Bakalım bakalım ne olacak. Her neyse. 9000 mi? 9000 kaldı herhalde. Onu da herhalde buradan çıkarırız gibi. 100.000 rahat oldu gibi. Neresi en çok öyle? Cehennemin olduğu yer. Hem dur. Şu köşede herhalde. Aynı olsa. Öyle olsa gerek. Dur. Dur. Buradan bağlayalım. Nereye gidiyor? Orada bir kasa var herhalde. O da. Herhalde kasayı alıp bir şu yönlendirdiği yere boşaltacağız gibi. Tamamdır reis.
Şurada gözüküyor. Kasanın nerede olduğu gösteren bir renk gösteriyor. Nerede olduğunu gösteriyor zaten. Gösteriyor zaten rahat. Ağaçtan da görünür zaten o da. Tamamdır. Alalım. Bunu neye boşaltacağız acaba? Bilmem ki. Niye orada? Dur. Olsun. Çıkart bunu. Heh. Tamamdır. Bunu götürürüz. Ay iyi. Bu biraz hızlı gibi. Bu diğer traktörden biraz hızlı gibi. Tabii 200 beygir.